Herkese merhaba. Bugün Analig'in on altıncı bölümündeyiz.
Yavuz bu çocuğu.
Bu bölümde biraz şu yorumlara yazdığınız transferleri yapmak istiyorum. Ben biraz değişik zamanlarda çekiyorum bu videoları. Ya örneğin Analig'in beşinci bölümünde yorum geliyor. Ben o sırada onuncu bölümü çekmişim öyle.
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Sonra benim de kafam güzel oluyor. Dur şurayı halledelim. Joseph Monte'ye teklif var da stoperimiz yok, satmam. Başka kime teklif var? Oba, Burak'a teklif var. Oğlum Burak'ı satıp yerine güzel bir forvet mi alsak? Bu adama teklif var. Kiralık istiyorlar. Biz bu adamı kiralık verelim. Sat. Tamam sattık. Aa, buna da teklif var. Bunu da sat.
Ne varsa satacağız. Bu T R T'yi de satacağız.
Bunu da sattık. Lan sözleşmeyi uzatmışız, satmamışız.
Üç düzine ve iki destenin toplamı kaç yapar?
Hocam dört.
Ya da yeniden görüşme yap diyelim Burak'a. Buraya kadar bir şey demiyor. bir milyon dokuz yüz bine kadar teklif ederler. Burak'ı alıyorsan iki milyona yakın para vereceksin. Ne varsa satacağız. Bu T R T'yi de satacağız.
Ne varsa satacağız. Bu T R T'yi de satacağız.
Dudu şimdi yorumlara bakmam lazım. Oğlum şu anda on altıncı bölümü çekiyorum ama on üçüncü bölümü bile yayınlamadım. Başkanım Karius'a Maguire'ı transfer et. Karşı kişiler Ömer Bayram istiyor. Ahmet Çalık isteyen var. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Tamam, son videonun yorumlarında bunlar yazıyor. Bunları alalım. Ulan bir de yazmamış. Git Messi, Ronaldo'yu al. Şaka şaka. İyi ki de yazmamışsınız. Ben de sevmiyorum öyle. Takım böyle çok güçlü yapınca gerçekçilik açıyor. Ömer Bayram lazım.
Arda abi de, e, e, vaka vaka e, e, Arda abi de, Arda abi. Hoş geldin Arda.
Aa oğlum biz Arda'ya bir ara teklif yapmıştık. Arda'yı da unuttuk. Dur duruma göre Arda'ya da göndeririz. Ömer Bayram. Öz abim Ömer Bayram burada. Yok hocam yok, sekiz yüz bin veremeyiz yıllık maaş. Ömer Bayram beş yüz seksen altı bine gelir. Transfer ücreti çok önemli değil zaten. otuz milyona yakın bütçe var. Tamam iki yıl olsun. Ömer Bayram'a teklif göndereceğiz. Tamam şimdi sırada Karius ve Maguire var. Ben ne böyle takım seçiyorum? Git ara değil mi? Şuna bak, şuna tipe bak. üç saniye bakınca hatalı gol yiyorsun. Bu adamla ne zaman görsem Reels'teki troll videolara geliyor aklıma. Maguire'ı da alacağız. E B'sinin geç adamla seksen milyon aldı. Böyle vermeleri de normal. Bu ne oğlum, en düşük yirmi sekize düşüyor. Bizimki yirmi yedi buçuk bütçe. Hocam Maguire alamıyoruz. Başka kim var? Oğlum Ahmet Çalık var da. Ya şimdi ben videolarda eğlenceli olsun diye oyunculara laf falan ediyorum. Şimdi Ahmet Çalık'a yapmayalım onu. Ahmet Çalık'ı almayalım. Ayıp olmasın yani. Abi bir dakika lan, Karius'u listelenen oyunculara ekledik. Karius'a teklif gönderemedik daha. Oğlum Karius'a niye teklif veremiyoruz biz? Ne yapmamız lazım? Bak Arda'ya basınca geliyor bunlar transfer görüşmeleri falan. Karius'a basınca bu geliyor. Bu bölümde Metz ve Saint-Étienne'le oynayacağız. Direkt gidelim maça. Burak da sakat, Necip de sakat. Oğlum bu takım Türklere özel tarife mi uyguluyor acaba? Tamam kadro güzelmiş. Kadromuz bu şekilde. Maça gideceğiz. Deplasmanda Metz'e konuk oluyoruz. Maç onlar başladı. Daldı aldı. En son Paris titriyordu. yirmi dört puan fark vardı. Rozier aldı şimdi. Sanchez, Sanchez sürü topu Sanchez. Bıraktı Ikone, Ikone'de tekrar Sanchez. Sanchez dönemedi. Sanchez'in pası şimdi yine geçmedi. Somare. Bir ileride uzun zaman sonra Burak yok. Ya geride pas yapmayın. Biz oynamaya geldik. Oturmaya mı geldik? Ikone, Ikone'den şimdi Somare, Somare, Somare'nin önünde Vih var.
Vih bıraktı Bamba. Bamba sürü top Bamba. Çevirdi içeri Bamba Vih'e. Vih vurdu kaleci. David yaptı ortaya Sanchez'e doğru. Sanchez vuramadı, dönen top. Sanchez indir. Selamünaleyküm. Faul yok hocam, faul yok, tertemiz. Adamın üzerine çıktım alt taraf. Dal dal dal. Ya bir geride pas yapmayın. Bir gelin, bir korkak oynamayın. Hocam hiçbir şey yok hocam, tertemiz. Bamba da şimdi Vih'e doğru Vih. Vih alır mı, önüne alamadı. Gel gel gel. Selamünaleyküm. Lan ne oluyor lan? Sanchez, Sanchez'den şimdi Ikone. Ikone'nin sağında boşluk var. Ikone döndü Sanchez. Hocam avantaja bıraksana. Paris titriyor. Paris boyunu gördü, titriyor. Ya senin atacağım pas. Paris artık titremiyor bu pasla sonra. Ne var hocam, ne var? Paris titriyor dedim ya. Paris hakemi de satın almış. Hayır hayır hayır. Hocam hocam Rozier faul var. Bamba. Rozier, Rozier'den Sanchez. Sanchez'den Ikone. Ikone'den tekrar Sanchez. Ondan David. David'den Sanchez. Sanchez'den Ikone. Ikone'nin önünde Vih var. Vih. Bıraktı o da David'e. David. David giremedi. Gol lazım. Gol lazım. Hocam. Oğlum adam her müdahaleye faul diyor, sokacağım. Paris hakemi satın almış. E F'nin ışıklarını söndüreceğim oğlum. Benzema gibi söndüreceğim orayı. Aa kale boş. Topu alsa kale. La kale boş, topu al. Şimdi Wagner'e pas. Wagner. Reynaldo gitti peşinden. Wagner. Hocam vurdu. Bende bende bende. Sanchez. Sanchez döndü David'e. David. David geçti David. Lan vurma. David. David'in önü boş. Hocam faul var hocam. Ya geride pas yapmayın. Gelin oynayalım işte. Zaten sıkılıyorum maç yaparken. Şimdi Ikone. Ikone. Ikone bıraktı Somare, ondan Bamba, Bamba'dan Vih, Vih bıraktı tek top. Ikone, Ikone sağda boşluk var David'e doğru David. Sanchez, Sanchez bıraktı Ikone'ye. Ikone çek, hocam faul var. Oğlum adamların her şeyini faul verdi, bize vermiyor. Bak yine faul verdi. Paris Saint Germain hakeme iyi para basmış. David. David'den şimdi Vih'e doğru. Niguette, Niguette. Rozier gir Rozier. Rozier anasına söv, Rozier anasına söv. Rozier rakibinin anasına sövdü ve aldı topu. Şimdi Vih bıraktı Ikone, Ikone bıraktı Bamba, Bamba'dan. Euzubillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
O yarışmayı da izliyorum kaç günü sarıyor. Şimdi David, David'den Sanchez, Sanchez'den Ikone. Ikone gir. Ikone aldı. Ikone. Lan çekil. Rozier'den Sanchez, Sanchez'den David, David. David'den Sanchez'e tekrar. Sanchez'den Ikone, Ikone'den Rozier. Rozier yetiş, Rozier. Rozier topun da anasını sövüyor. Aa bende. Vih, Vih bıraktı şimdi Ikone, Ikone. Orada boşluk var, David'e gelmedi. Yok Bamba'ymış adam. Bu adamları hep karıştırıyorum. Bamba çek. Hocam oha hocam yüzüme vurdu. Ver kırmızıyı. Hocam adam yüzüme vurdu sarı. Ikone'li attık şimdi ortaya. Çok etkili bir orta oldu. Kaleci çok güçlükle alabildi topu. Lan dur Rozier koş. Ve iki yarı bitti. Maç sıfır Lille sıfır. İkinci yarıda saplayacağız bunlara. Maçta isabetli şut yok. İkinci yarıya biz başladık. Bamba Bamba'dan şimdi Ikone Ikone. Ikone bıraktı. Vihe Vih bıraktı. Selamünaleyküm. Rozier gir Rozier. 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 Lan vurma Rozier. Ananı söver bak. Şimdi Ikone Ikone bıraktı Sanchez'e Sanchez.
Sanchez'den David'e doğru. David. David çek. David hocam faul ver.
Throw in.
Ya gol lazım. elli dakikada ben oynuyorum, daha şutumuz yok. Sanchez bıraktı şimdi Ikone. Ikone çek. Ikone çekti. Ikone vurdu kale. Magalhaes, Magalhaes döndü Bamba'ya. Bamba.
Very impressive defensive record of late.
Bamba bıraktı. Vih, Vih bıraktı şimdi David. David al. David. David al topu David. David çaprazdan vurdu David. Taca atsaydı. Ben ya çok botum ya da ciddiye alamıyorum. Ikone Sanchez. Bamba'dan Vih. Vih bıraktı şimdi Sanchez'e. Sanchez.
Well, into the second half, and it's still goalless.
Sanchez'in önü bomboş kaldı Sanchez. Sanchez vurdu kale. Arka direğe vurdu Sanchez. Oğlum ne balon bir takımımız var. Şimdi Sanchez'e Sanchez. Sanchez çek. David, David döndü Ikone, Ikone döndü. Vih, Vih şimdi Bamba var. Bamba'ya döndük. Bamba karşı karşıya Bamba. Euzubillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Driblingin on mu Bamba?
Yeah, he's fouled him there.
Hocam hiçbir şey yok. Tertemiz müdahaleler faul çalıyorlar. Sonra ben niye kızıyorum?
Gets away from his opponent.
Tamam tamam yürü yürü yürü. Faul vermesin. Şut kaleci. Lan lan dur dur dur.
And the follow-up.
Allah belanı. Oğlum faul olmasın diye topu saldık, gol yedik ya. Böyle bir gerizekalılık yok. Şimdi comeback zamanı, başladık.
Yeah, I had a feeling this was coming.
Ikone, Ikone döndü şimdi Bamba'ya. Bamba.
Still, there's a fair bit of time
Bamba'dan Ikone, Ikone'nin önünde Vih var şimdi.
about defending it now.
Vih. Vih bıraktı. Sanchez, Sanchez sağda boşluk var. David var orada. David. David. Lan Sanchez atmadım ben.
Well, this is exactly the approach.
Gel buraya gel, sen bize gol attın değil mi?
There's no two ways about it.
Şimdi Vih, Vih bıraktı Ikone, Ikone.
This is what they have to do.
Ikone gitti. Ikone vurdu kale. Ne saçma bir şuttu lan o. Bamba, Bamba. Bamba çekilin. Şimdi Ikone, Ikone bıraktı.
Yeah, that's top defending and preventing any possibilities.
Sanchez, Sanchez'den Vih. Vih bıraktı Bamba. Bamba'nın önünde tekrar Vih var. Vih. Karşı karşıya Vih. Vih karşı karşıya vurdu Vih ve gol. Topal, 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 topal. yetmiş altıda bir bir yaptık. İkinci golle lazım. Bas bas bas.
There's resilience
Ulan full ileri alayım diyeceğim de öyle de stoper falan geliyor. Pas yapmayın onu, pas yapmayın.
And this is thoroughly
Tehlikeli pas. Ambrose vurdu kaleci. Şimdi Reynaldo.
scenario next door is the winner.
Reynaldo'dan Bamba, Bamba'dan Somare.
That chance would have been it too.
Ya Bamba'nın atacağı pası şimdi. Şimdi Ikone, Ikone. Ikone hocam faul yok mu hocam? Oğlum buradan bir şey çıkar mı ki? Öyle yaprak nasıl oluyordu? Tam böyle son anda bir daha vuruyorduk galiba. Öyle yaprak denek. Hocam üç puan gidiyor hocam. Neye şey beğeniyorsun? Biz bir daha öyle yaprak denemeyelim. Oğlum top nasıl bende kaldı? Şimdi David.
Great strength, too strong for his opponent.
David gitti bıraktı David. Lan David bırak artık topu. Oğlum gol lazım.
To settle for a draw here, although there's still a chance for
Dakika ka kaç? Dakika seksen altı oldu. Ambrose. Lan gol yemeyelim. Ambrose. Ambrose çevirdi içeri. Tamam top bize, top bize rahat. Vur.
hoists it forward.
Şimdi Bamba, Bamba. Bamba döndü içeriye Vih. Vih bıraktı Ikone. Ikone. Ikone vuramadı kale.
Loose, who's getting there?
Dönen top Sanchez'e. Sanchez sağda David bomboş.
David tekrar Sanchez döndü. Sanchez. İçeride bir adam var. Ikone. Bamba al. Bamba. Oğlum offside'miş. Oğlum ben çok saçma pas yapıyorum. Hocam hocam üç puan lazım. Hayır hayır. Lan dur dur. üç puan derken bir puanı bile alamayacağız şimdi. Ya top uzaklaşmıyor.
It's played forward.
Hocam faul var. Oğlum bu maç kaç tane faul verme şey sanki.
Well weighted.
Diallo lan yapma, son dakika yemeyelim. Şut direkten döndü. Dönen top. Rosie kapat. Bir puan alalım bari. Rosie gir.
Need to get it in quick.
Rosie. Lan Rosie'yi çalım manyağı yaptı. Şut orta. Ve maç bitti. Metz bir, Lille bir. Paris titriyor.
A really good game on the cards.
Paris titriyor. Burak abim olsa iki gol atardı beleşe, kurtardı bize. Aa görüşme günü. Wayne'dan on yedi milyon demişler de ben vermem. Görüşme başarısız oldu. Olsun, Burak bizde kalır. Lan Ömer Bayram alamamışız. Forma giyme şansı bulma konusundaki şüphelerinden dolayı gelmemiş. Ya Ömer abi sen bize gel, ben seni her maç on bir oynatırım. Neyse biz diğer maça gidelim. Burak Necip hala sakat ya. Bize en azından bir Türk lazım, yoksa olmuyor. İkone'yi sağ kanada alsak, David'i de forvete. Ve kadromuz bu şekilde. Saint-Étienne maçına gideceğiz.
Threatened to have to
Kendi evimize Saint-Étienne'i konuk ediyoruz.
as the game grows older this evening.
Maça biz başlıyoruz.
It hasn't arrived just yet, but it will do shortly.
Yusuf'la şimdi David, David. David'den Sanchez, Sanchez önünde David var tekrar David.
Renato Porto, but that hasn't affected the crowd.
Sağda boş var, Ikone var orada. Ikone'ye doğru attık. Ikone çekti.
Is indeed in good voice.
Ikone döndü geriye. Sanchez, Sanchez.
Will be
Sanchez vurdu kaleye, Sanchez savunma. Yusuf'la kullanacağız korneri. Yusuf yaptı ortayı, David'in kafası gelmedi.
away.
Reynaldo, Reynaldo bıraktı Soumare. Soumare'den Sanchez.
Renato Sanches.
Sanchez'den bir şut daha.
Renato Sanchez
Hızlı başladık. Bu maç acımak yok. Bu maçı çakacağız. Şimdi Ikone'den Rosier'e. Rosier'e bıraktı David. David'den tekrar Rosier'e. Rosier'den şimdi tekrar David'e. David. Bir daha Rosier'e. Rosier. Rosier giremedi içeri. Ya hocam top bende, hücum faul mü yapıyorum bak. Küfür edeceğim en sonunda. David, Gabriel Silva, Bouanga.
Failed to win any of away games. Right through the middle.
Dioni karşı karşıya, Rosier git. Rosier Anastasio. Döndük en sona Reynaldo. Ondan Bamba, Bamba'dan şimdi Yusuf. Buraya döner, buraya döner.
Whether they've been allowed to set the style, letting them, and
Bamba'dan şimdi David, David. Yusuf hocam faul yok mu? Şimdi Yusuf'tan Ikone, Ikone döndü şimdi Sanchez. Sanchez'in önünde David var, David. David bir daha bırakamadı.
and they're fortunate for the quality of the intervention.
Bouanga şimdi uzun oynadı Dioni'ye doğru. Magalhaes gir. Lan, lan kaleci açık, kaleci. Şut. Kaleci şut. Rosier yetiş. Rosier, Rosier tuttu topu içeride. Hocam top içeride hocam. Reynaldo Soumare. Şimdi Yusuf, Yusuf bıraktı Sanchez. Sanchez'den David, David en sağda Ikone var, gelmedi ona. Şimdi Rosier'den Ikone, Ikone.
Nicely controlled.
Ikone, Ikone ile bir plase. Allah Allah.
Up to Sanchez.
Şimdi Sanchez. Sanchez'den David, ondan Yusuf, Yusuf solda. Lan David al David.
Now they counter.
Hocam offside yok hocam. Offside kaldıracağız diyen bir adam vardı, ben ona vereceğim oyumu. Muhammed Sarıgül mü neydi adı? Şimdi Yusuf, Yusuf bıraktı Bamba'ya.
The sharpness and urgency.
Bamba gir. Bamba girdi içeri Bamba. Lan vurma Bamba'ya. Bamba. Şimdi David'den Ikone.
Have it back and they can go again.
Ikone'nin önü bomboş. Ikone aldı şimdi. Ikone girdi içeri. Hayalimdeki çekme tam bu değildi. Daha güzel çekmesini bekliyordum. Sanchez, Sanchez'den şimdi Yusuf, Yusuf. Yusuf bıraktı Soumare, ondan Bamba, Bamba içeri David var. David'e doğru. Hızlı oynayınca da olmuyor lan.
They should
Sanchez, Sanchez. Ya bir saattir geride pas yapıyorlar. Ben, ben sıkıldım oğlum.
Şimdi Ikone solda çok büyük boşluk var. Bamba. Bamba yetiş.
Tries to get it forward quickly.
Bamba çevirdi içeri. David vurdu ve gol. kırk beş artı bir verildi. iki de gol attık. Ve ilk yarı bir sıfır bitti. İkinci yarıya başlayacağız.
Ultimately, it is just
Ne oldu Saint Etienne? Yol çekirdin Cebrail'la. Kaç saat pas yaptı adamlar, en sonunda aldık attık golü. Fonte indir. Şimdi Rozier.
one goal lead.
Rozier'den Sanchez. Sanchez'den Ikone.
Chance to break.
Ikone'nin önünde David var. David.
Yazici.
Yusuf.
Denied a chance to develop any rhythm in the passing department.
Şimdi David. David. Yine büyük boşluk var. Bamba. Bamba girdi. Vurdu plaseyi, Bamba iki oldu. Ne oldu Saint Etienne? Ne oldu? Yol çekirdin. Yok lan, onu ilk golle söyledik.
He looks to have
Başka ne vardı orada? Sanchez'den Yusuf. Yusuf. Ondan Somare. Somare döndü Bamba'ya. Bamba çek.
Shapes to shoot.
Şut çekme Bamba, topu çek. Rozier. Ya Rozier'in atacağı pas. Faul faul faul. Ikone koş. Ikone uç.
Yazici drives it forward.
Ikone aldı şimdi topu. Ikone girdi içeri. Ikone mükemmel çekti topu. Ikone. Ikone. Sanchez'den David. David bıraktı Yusuf.
Yazici.
Yusuf baktı kale. Dioni.
Harsh criticism, mainly about the by making
Rozier söv ona. Söv ona Rozier. Rozier'i zaten sövsün diye aldım. Başka bir amacım yok.
he's
Dioni. Dioni girdi kare. Dioni.
here in his last game.
Dioni. Hiçbir şey yok, tertemiz. David'den Sanchez. Sanchez. Orada Yusuf var, bomboş. Yusuf solda daha da büyük boş var.
Yazici. Or any sense of nobody can get in behind
Debuchy. Debuchy verdi pasını Hamuma. Hamuma. Lan hamımıza koyar mısın diyen bir adam var TikTok'ta, o geldi aklıma.
him.
Ne alakaysa. Kendi yere attı değil mi hocam? Penaltı olsa gösterin eline.
Seen about a dart. Himself look ridiculous.
Aynen. Hakem aldatmaya yönelik hareketler sarıdaydı. Jose Fonte. Fonte'den şimdi David. Ondan Yusuf. Yusuf'tan tekrar David. David indir. David'den Ikone. Ikone'den Sanchez. Sanchez'den David. David'in arkasında Yusuf var. Bamba'ya geldi top. Bamba vurdu kale. Oğlum öyle şut mu çekildi? Biraz gerisene. Adamın adı abi lan. Yusuf'tan David.
Plays it through.
David'den Bamba. Bamba. Bamba geç. Bamba mükemmel geçti. Selamünaleyküm.
I just saw no, no nonsense.
Oha hocam oha. İki adam birden giriyor. Hakem Yusuf'u saçlarından mı tuttu, ben mi yanlış gördüm? Şimdi Ikone, Ikone. Ikone'den David, ondan Yusuf, Yusuf. Bamba bomboş.
Yazici.
Bamba.
It's got
Bamba çek. Oğlum kare X basıyorum, adam şut çekiyor. Vur uzaklaştır. Buraya döner. Çok güzel pazara gittik, helal olsun. Orta.
plenty waiting in the middle.
Çık çık çık. Rozier, Rozier'den Ikone.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Ikone'den Yusuf, Yusuf'tan David.
Crowd appreciates good football all round.
David döndü tekrar Ikone. Ikone orada Sanchez var. Sanchez, Sanchez'den David. David tekrar bıraktı Sanchez'i. Şimdi Rozier aldı. Rozier orada David var. Ikone gir lan gir.
Gets the better of his man.
Ya Jose Fonte o nasıl sana vücut koyuyor? Senin vücut... Dur oğlum dur. Dur kardeşim geçme bir saniye. Ne hızlı adamsın. Şimdi Yusuf. Yusuf girdi. Yusuf sakin. Yusuf çekti. Yusuf vurdu kale Yusuf. Lan direkten döndü. Dönen top. Ikone. Ikone vurdu kaleciye. Ne saçma bir pozisyon. Ve maç bitti. Lille iki, Saint Etienne sıfır. Şerefsiz Paris de hiç yenilmiyor ki. Puan durumu da bu şekilde. Ve Analig'in bu bölümünde sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.